Mansur Yavaş'ın zor seçimi, Anıtkabir'in yanına cami yapılacak. Mansur Yavaş bu işte ne yapacak diye konuşuluyor. Hemen olayı özetleyelim. Anıtkabir'e üç yüz metre mesafedeki cami projesi için tartışmalar sürüyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş'ın konuyla ilgili sessizliği devam ediyor. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi on bir Haziran iki bin yirmi üçte Yeni Mahalle'de Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi kullanımından ibadet alanı kullanımına dönüştürülmesini kabul etmişti. Şimdi bununla ilgili Yavaş ne yapacak? Anıtkabir'e üç yüz metre mesafede camiye tamam der mi demez mi? İlk yorumu sizden alalım.
Valla şunu söyleyeyim. E, ben de Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği yaptım malum. O tarihlerde bu karar alınmış. Alındı daha doğrusu.
Hı hı.
Mansur Bey'in e, bu cami projesine evet diyeceğini ben düşünüyorum. Demesi gerekir. Zaten yeni C H P'nin de buna evet diyeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de Cumhuriyetle devleti, milletle devleti barıştırma iddiasında olan bir C H P var. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme söylemi ortada. Merkeze gelen bir C H P var. Sayın Mansur Yavaş da sonuçta milliyetçi, mukaddesatçı bir gelenekten gelen bir belediye başkanı. E, gerçekçi olalım, Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Şöyle düşünün. Yani camiye izin vermeyen bir Mansur Yavaş. Böyle bir şey olabilir mi? Siyaset sonuçta pragmatist bir iş. Yani siyaset felsefesi açısından da evet demesi gerekir. Kaldı ki Mansur Yavaş'ın kendi inançları bakımından da camiye ben izin vereceğini düşünüyorum. Sorun şu. Efendim bu alınmış bir karar bir kere. Yani o bölgede cami ihtiyacı var mı? Var. Onu da biliyorum. Çünkü o Bahçelievler bölgesinde e, Kübra Par ibadethane açısından bir eksiklik var. Ha mesela başka bir mahallede bana gelin Demetevler'de Karşıyaka'da cami ihtiyaç var mı derseniz ben yok derim. Bak muhafazakar biri olarak söylüyorum. Niye? Cami yerine okul yapılabilir, sosyal tesis yapılabilir, kültürel, kültürel tesis yapılabilir gibi.
Karşıyaka'da hiç yok canım.
Ama gerçekten o bölgede ihtiyaç var. İhtiyaç olduğu için de Sayın Mansur Yavaş'ın buna evet diyeceğini düşünüyorum. Aksi takdirde bütün iddialarından vazgeçmiş olur.
Hemen Umut Akdoğan'a soralım. Umut Akdoğan, Anıtkabir'e üç yüz metre mesafede cami yapımına Mansur Yavaş evet mi demeli, hayır mı? Evet derse ne olur, hayır derse ne bekler onu?
Ee, Mansur Bey çok e, halkın nabzını tutan bir siyasetçidir. E, burada iki şey yapmak lazım. Birincisi Anıtkabir'le ilgili e, bir yasa var. Anıtkabir'in silüetiyle ilgili. E, buna bakmak lazım.
Evet.
Yasaya bir aykırılık var mı? Bunu görmek lazım. E, yasaya aykırılık yoksa ve o bölgede de ibadethaneye ihtiyaç varsa e, orada hemen çok kısa sürede e, bir e, kamuoyu yoklamasıyla ihtiyaç var mı yok mu anlaşılır. E, oraya cami yapılır. Yasaya uygun değilse, o bölgede de başka ibadethaneler varsa e, Ankara'nın gündemini bununla meşgul etmeye gerek yoktur. Yani ihtiyaçsa ve yasaya uygunsa yapalım. İhtiyaç değilse, yasaya aykırı değilse yapmayalım.
Peki Ersan Hocam, Mansur Yavaş Anıtkabir'e üç yüz metre mesafede camiye evet derse Atatürkçü kesimin, ki ciddi bir kesimdir, ee, şiddeti ve hiddetiyle karşılaşır mı? Zor bir seçim mi bu onun için?
Ben burada cevabı Sayın Umut Akdoğan'ın söylediği üzerinden veriyorum. Onun verdiği cevaba katılıyorum. Bu bir. İkincisi Atatürkçülerin veya işte Mustafa Kemal Atatürk'ü sevenlerin, ki bütün millet bence sevmeli, karşı karşıya geleceği bir durum yok. Bunlarla vakit kaybetmeye gerek de yok.
Bence de ya.
Yani ihtiyaçsa ve plana, projeye, mimari duruma uygunsa yaparsınız. Yoksa uygun değilse cami yapmazsınız veya yapılmış bir ibadethane varsa onun yerini değiştirirsiniz, yıkarsınız. Yani bunu bunu din iman üzerinden tartışmaya açmaya, ama ayrıca
Değiştirilir, geliştirilir. Ben, bence, bence de ya.
Ama daha önce Çamlıca Camii'nden Taksim Camii'ne bütün büyük camiler bu çok tartışıldı.
Mustafa Mustafa Kemal Atatürk'ün hayır hayır Mustafa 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 Kemal Atatürk'ün e, mezarının naaşının olduğu yerde beş vakit ezan okunması da gayet iyidir, doğrudur.
Doğrudur.
Doğru.
Peki hemen.
Bugün, bugün, bugün e, ezan okunuyorsa
Bir dakika şu, şu manşet cümle ya. Ersan Şen, Mustafa Kemal'in kabrinin olduğu yerde beş vakit namaz kılmak doğrudur,
Ezan
ezan, ezan,
yerindedir.
okunması.
Ezan.
Ezan okunması,
ezan, ezan okunması
Ne dedim? Ben ne dedim?
ezan okunması,
Namaz mı?
Namaz.
ezan okunması.
E, evet, ezan okunması doğrudur.
Ezan okunduğuna göre namazda kılınacaktır.
Evet.
Yani ibadet edilir.
Şu anda da ezanlar okunuyor zaten.
Tabii tabii.
Evet.
Onda hiçbir sıkıntı olmaz.
Ee, zaten bugün ezan okun.
İzleyicilerimize de soralım. Sevgili izleyiciler, Anıtkabir'e üç yüz metre mesafede bir cami yapılması iyi mi olur, kötü mü olur? Anıtkabir'e üç yüz metre mesafede camiyi nasıl karşılıyorsunuz? Ankara'da bu tartışma var. Alihan Bey.
Şu Sayın Akdoğan dediği kanuna da bakıyorum bir taraftan. Öyle bir özel bir kanun varmış.
Tamam, siz bakın hocam.
Yani bugün zaten ezan okunuyorsa e, yurdun dört bir tarafında en önemli buna katkı verenlerden biri de rahmetli Atatürk zaten bence. O bakıma zaten onunla ilgili de bir şey yok. Bence bir de çok önemli bir mesele de değil dedi.
Gerçekten suni tartışma yani.
Evet, kanuna uyuyorsa elbette yapılsın, bu kadar basit. İst, ist, insanlar
Ama şöyle,
Kübra Hanım, ben bir bilgi
istiyorsa bu kadar.
Türkiye'de bütün bu tür camiler büyük tartışma yarattı.
verebilir miyim?
Ve Türkiye'de bir sekülerlik, muhafazakarlık, yaşam tarzı tartışmaları hep yaşadık.
Tabii.
Burada da yaşanırsa ben şaşırmam.
Yani şöyle bir şey var. Kişisel olarak soracaksınız, benim tercihim şu olur. Ee, bence küçük mescitlerin sayısı çok artsın. Bu kadar büyük camilere gerek yok. Ama bu benim kişisel kendi tercihim. Daha yakında olursa camiler, insanlar cemaatle mescitte daha kolay kılır. Böyle bir pragmatik bir yaklaşımım var ama eğer büyük cami istiyorsa büyük camide yapılır. Eğer yasaya şey yapmıyorsa.
Anıtkabir'in silüeti e, de enteresan, güzel.
Evet işte silüet yasa, yasayla Umut, Umut Bey'in altını çizdiği gibi orada bir yasa var.
Evet, Umut.
Onu bozuyorsa zaten yapılmıyor.
Evet, Umut Bey bir şey ekleyecek galiba.
Ee, küçük bir bilgi vereyim. Ee, Anıtkabir aslında tarihimizde e, böyle e, önemli olaylara da e, tanıklık ediyor ama çok fazla bilinmiyor. E, hem e, Talat Aydemir'in darbe girişiminden sonra e, hem de altmıştaki e, darbeden sonra e, Anıtkabir'in e, bulunduğu alana e, defin yapılıyor. E, o definler yapılıyor. Daha sonra seksen ihtilalinden sonra bir yasa çıkıyor. Bu e, Anıtkabir'de sadece Atatürk ve en yakın silah arkadaşı e, İsmet Paşa yatabilir diye.
Hı hı.
E, o naaşlar oradan e, alınıyor, kaldırılıyor.
E, çok uzun bir olay bu. E, ama e, Anıtkabir'de, Anıtkabir'in sınırları içerisinde Atatürk ve İsmet Paşa haricinde toplam on bir kişiye mezar yapılıyor. Onlar yıllarca orada yatıyorlar. Daha sonra seksende bir yasa çıkıyor. seksen yedide e, bir sabaha karşı bir saatte e, Cemal Gürsel de içinde olmak üzere o naaşlar yerinden kaldırılıyor ve götürülüyor.
Cumhurbaşkanlarının açtı.
E, yani burada e, temel mesele şu, o kadar önemsenmiş ki bu yasa, beş kişi bir defnediliyor, beş kişi bir defnediliyor, bir kişi ayrıca defnediliyor. on bir kişinin mezarı kaldırılıp götürülmüş. Dolayısıyla Anıtkabir'le ilgili yasalar e, çok net. Ama e, herhangi bir Atatürkçünün, Cumhuriyetçinin, Sosyal Demokrat'ın, solcunun e, böyle camiyle, ezanla e, derdi, problemi e, olamaz. İfademi tekrarlıyorum. Yasaya uygunsa ve ihtiyaçsa yapılır. Yasaya aykırıysa ve ihtiyaçlıysa yapılmaz.
Aa, şunu da söyleyelim ama tabii bu yasada seksen, yani madem hikaye anlatıldı, hikayenin sonunu Umut Bey herhalde gerek görmedi ama şöyle bir şey, aslında şunu yapmak istiyorlar darbeciler.
Yok, çok kısaca anlatmaya çalıştım
Tabii tabii.
Tabii tabii.
hocam.
Yo estağfurullah, bir şey demedim zaten yani bir, bir ek, küçük bir ek daha gerekiyor diye düşünüyorum.
Kısa kısa konuşuyoruz da evet.
Çünkü beş tane e, Kurtuluş Savaşı Paşası'nı gömmek istiyor darbeciler oraya. Yani e, İsmet Paşa zaten orada yatıyor fakat diğer üçü orada yatmadığı için onun yanına. Yani Fevzi Paşa'yı, Nurettin Paşa'yı ve bir de galiba Kazım Paşa'yı, Kazım Karabekir Paşa'yı, üçünü de oraya yatırmak istiyor. Fakat orada bir kamuoyunda özellikle Nurettin Paşa'nın ismi üzerinden bir şeyler dönüyor falan falan olmuyor.
Bir de Kazım Karabekir'le de
Hikaye...
Yok hocam, benim söylediğim hikaye tam o değil.
Atatürk'ün son döneminde arasıydı.
Ee, benim söylediğimde e, şu oluyor.
Yok yok, kaldırılanların yerine bunlar bunları defnetmek istiyorlar.
Hayır hayır, tabii tabii olmuyor.
Ha, olmuyor ayrı.
Yani onlar da olmuyor. Talat Aydemir'in darbe girişiminin bastırılmasında darbe girişimini bastıran e, gençlerden beş kişiyi oraya gömüyorlar. Çünkü demokrasiyi anayasaya savundu e, diyorlar. Daha sonra da altmış ihtilalinde ihtilali yapanlar, ihtilalciler bunların yeri Atatürk'ün ayağının e, dibidir diyor ve gömüyorlar. Ama daha sonra bu yanlışlıkların tümünden vazgeçiliyor tabii. Sonra da devlet mezarlığı yapılıyor. Cemal Gürsel de oraya götürülüyor.
Yani ama işte bu ya
Bir Ankara milletvekili olarak küçük bilgi vermiş
Peki.
bu bu
olayım.
Bir cümle ekleyeyim mi?
Güzel bilgiler.
yasada bu yasada ama şunu da söylemek lazım.
Bir cümle.
Bu yasada seksen darbecilerin yaptığı bir yasadır.
Ee, şey, e, esasında
Onu da dipnot olarak koyalım yani.
Buyurun Ersin Hocam.
Ama şimdi Ata, şey, Anıtkabir'in silüetinin korunması önemli bir şeydir. Yasayı kimin yaptığından çok Ata, Anıtkabir'in silüetini koruma konusunda hassasiyet göstermek gerekir diye altını çizmek istiyorum.
Ben buna ben buna karşı değilim zaten. Ama bunu da dipnot olarak da söylemek de lazım.
Buyurun Ersin Hocam. Yasaya baktınız galiba.
bir eksik kalmasın. Ee, Umut Bey'in söylediği kanuna baktım. Çok kısa bir kanun. Silüetle, mimari, imari durumla ilgilenmeden Anıtkabir hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin kanun ama yönetmeliği çok ayrıntılı. Yönetmelik düzenlenmiş. Gerçekten bin dokuz yüz seksen sonrasında özel önem verilmiş ve Atatürk'e tahsis edilmiştir diyor yönetmeliği. Yönetmelik biraz kanunlaşmış.
E, neticede tartışmaya da çok gerek yok. E, eğer
Ya bir gazeteci meslektaşım da mesele iyi ya da kötü olması değil, böyle bir şeye ihtiyaç var mı diye soruyor.
varsa, kamu yararı varsa zaten, yoksa e, açarsınız, e,
Ya Anıtkabir'in olduğu bölgede bir cemaat var ve cami bulamıyor gibi bir durum var mı, yoksa bir semboller yarışı?
O Bahçelievler bölgesinde Umut Bey de bilir.
ihtiyaç varsa, yoksa zaten iptal edilir.
Şimdi orada şöyle söyleyeyim.
Maltepe'de var. Maltepe'de var hemen yakınında cami.
Ee, şimdi o bölgede, o doğru, Maltepe Camii çok büyük bir cami ama e, o bölgede e, bana göre bir ihtiyaç var.
Maltepe Camii çok büyük bir cami. Tandoğan tarafında var e, hatırlarsanız.
Ama kanuna aykırıysa elbette Anıtkabir'in silüetinin bozulmasını da hiç arzu etmeyiz. Çünkü Anıtkabir hem tarihi hem de sanatsal güzelliği olan bir yapı.